Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü kitabımızın adı Kunduracı Baba. Haydi hikayemize geçelim. Kunduracı Baba. Çok eski zamanlarda eski bir ayakkabıcı dükkanının arka tarafında küçük ve karanlık bir oda varmış. Burada Kunduracı Baba ve karısı yaşarmış. Karı koca çok iyi yürekli insanlarmış. Fakat çok fakirlermiş. Hiç paraları yokmuş. Kunduracı Baba çok yaşlandığı için artık eskisi gibi çalışamıyormuş. Kazandıkları tüm para, para ancak karınlarını doyurmaya yetiyormuş. Bir gün Kunduracı Baba dükkanda kalan son çift ayakkabıyı da satmış. Kazandığı para ile ancak bir çift ayakkabı yapacak kadar bir kösele deri almış ve karısına "Hanım, çok üzgünüm" demiş. "Hiç paramız kalmadı. Sadece bir ayakkabıya yetecek kadar köselerimiz var" demiş. Kunduracı babanın karısı, "Üstelik de yeni bir tane köse, kösele almak için bile paramız yok" demiş kocasına. Kunduracı baba köseleyi bir ayakkabı yapacak biçimde güzelce kesmiş. Sonra bunları kundura tezgahının üzerine koymuş. "Eh, ayakkabıları da yarın dikerim artık" demiş. "Belki yarın sabah birileri çıkıp gelir satın alır onları" diye içten içe ümit etmiş. O gece yatıp mışıl mışıl uyumuş yaşlı karı koca. Ertesi sabah kunduracı baba hazırlayacağı ayakkabıyı kafasında kura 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 dükkanın kapısını açmış. Masaya doğru yürümüş. Bir de ne görsün? Akşam ayakkabı yapmak için ayakkabı tezgahının üzerine bıraktığı kösele derinin yerinde çok güzel, çok şık bir çift ayakkabı durmaktaymış. Kunduracı baba bu şahane ayakkabıları görünce şaşkınlıktan gözleri fal taşı gibi açılmış. Kunduracı babanın karısı, "Vay vay, dün akşam bizim dükkanda hiç kimse yoktu. Peki ama bunlar nasıl olmuş olabilir ki böyle" diye sormuş. Kunduracı baba ve karısı bu olayı tartışırken dükkandan içeriye oldukça şık giyimli bir beyefendi girmiş. "İyi günler" demiş. "Ben şu camın önünde duran ayakkabıları satın almak istiyorum. Fiyatı önemli değil. Hayatımda gördüğüm en güzel ayakkabılar bunlar" demiş.
Ayakkabının ayakkabıları iyi bir fiyattan almış. Ayakkabılar için oldukça yüklü miktarda bir para ödedikten sonra dükkandan ayrılmış. Giderken de "Ne kadar güzel, ne kadar şahane ayakkabılarmış bunlar" diye diyormuş durmadan. Kunduracı baba, "Yaşasın hanım" demiş sevinçle. "Bu parayla iki çift ayakkabı için bir kösele alabiliriz." Kunduracı baba o gece iki çift ayakkabı yapmak için aldığı köseleri kesmiş, tezgaha koymuş. Mutlu bir şekilde doğruca uyumaya gitmiş. Ertesi sabah yine tezgahın üzerinde dikilmiş bir şekilde iki tane parlak ve birbirinden güzel ayakkabı bulmuş. Her şey çok hızlı olup bitiyormuş. Kunduracı baba bu tuhaf olayı karısı bile anlatacak zaman bulamamış. Tam anlatacakmış ki dükkana iki tane müşteri gelip o sürpriz ayakkabıları bir sürü para ödeyerek satın almış. Şimdi az da olsa paraları varmış. Kunduracı baba ve karısı çok mutlu olmuşlar. "Hanım, altı çift ayakkabı imal etmek için köse satın alabiliriz artık" demiş. Kunduracı baba sevinç ve coşkuyla. O gece kunduracı baba bu kez altı çift köseleri hazırlayıp tezgaha koymuş. Kunduracı babanın karısı, "Bey bey" demiş. "Bu gece bence hiç uyumayalım. Bizim gizemli ayakkabıların nasıl olup ol, olup da kendiliğinden bu hale geldiğini bir kenara saklanıp izleyelim bari" demiş. Bunun üzerine yaşlı karı koca dükkandaki eski perdenin arkasına saklanmışlar. Olacakları izlemeye koyulmuşlar. Zaman yavaş ilerliyormuş. Saat gece yarısını çoktan geçmiş. İkisinin de çok uykusu gelmiş. Tam uykuya dalacaklarmış ki ansızın pencere tarafından gelen büyük bir hışırtı duyarak irkilmişler. Hemen o tarafa bakmışlar. Bir de ne görsünler? İki tane neşeli ve kıpır kıpır pericik içeriye doğru süzülen ay ışığından kaymışlar.
Pat diye dalıp girivermişler içeriye. Nasıl şeker, nasıl güzel bebeciklermiş bunlar. Ama ikisi de çıplakmış. Yarı bellerine kadar üstelik minicik bedenleri tir tir titriyormuş. Gecenin o buz gibi ayazında bu iki neşeli şirin pericik hiç zaman yitir, yitirmemişler. Üşüyüp titreyerek de olsa aceleyle tezgahın üzerindeki kes, kesilmiş derilere doğru yönelmişler. Bir yandan da dans ediyorlarmış güle oynaya. Kunduracı babanın kesip bıraktığı işlerin oracıkta öylece durduğunu, gör, durduğunu görmüşler. Öyle bir sevinmişler, öyle bir mutlu olmuşlar ki hatta neredeyse üşüdüklerini bile unutacak olmuşlar. Yuppi demişler gülerek. Neşeli bir şekilde gevezelik yapan pericikler hızla ayakkabıları dikmeye koyulmuşlar. Aman yaprak gibi titriyorlar. Kıyamam hiç onlara. Baksana bak bey, baksana bey, şu güzel yavrucakların hallerine. Üşüdükleri halde keyif içinde çalışıyorlar. Zavallı bebekler nasıl da üşümüşler öyle. Üstelik bu şirin perilerin üzerlerine giyebilecekleri bir ceketleri bile yok diye fısıldamış kunduracı babanın karısı. Kunduracı baba usulca, üstelik ufacık ayakları da çıplak, giyecek bir ayakkabıları dahi yok ayacıklarında demiş karısına üzgün üzgün. O sırada onlar konuşurken altı çift ayakkabıyı dikmeyi bitiren yorgun pericikler esneyip gerinmişler. Tezgahı çabucak düzenleyip temizlemişler. Şükür bu akşam da bitti emektar kunduracı babanın ayakkabıları demişler. Sevinçle ellerini çırparak sonra da pencereden sessizce uçup gitmişler. Yaşlı karı koca hem çok şaşırıp hem de çok sevinmişler. Hem de o çalışkan perilerin durumuna çok üzülmüşler. Nasıl yapsak, nasıl etsek de periciklerin yaptığı iyiliğe karşılık versek diye uzun uzun düşünmüşler. Bu arada periciklerin yaptığı ayakkabılar herkesin ilgisini çekmeye başlamış. Her gören ayakkabılara hayran olup hemen alıyormuş. Kunduracı baba ve karısı tüm olanları gördükçe perilere daha çok minnettar oluyorlarmış. Sonunda karı koca kafa kafaya vermişler. Periciklere vermek istedikleri karşılığı belirlemişler. Kunduracı babanın karısı hemen geçmiş dikiş kutusunun başına. Pericikler için birbirinden güzel iki ceket dikmiş. Kunduracı baba ise altı çift ayakkabıyı satmakla meşgul olmasına rağmen pericikler için iki küçük ayakkabı yapmış. O akşam kunduracı baba ve karısı periciklere bir sürpriz hazırlamış.
O akşam kunduracı baba ve karısı periciklere bir sürpriz hazırlamışlar. Onlar için özel olarak diktikleri ceketleri ve ayakkabıları tezgahın üzerine koymuşlar. Sonra da birkaç gece önce yapmış oldukları gibi yine pencerenin arkasına saklanmışlar. Sessizce onların gelmesini beklemeye koyulmuşlar. Gece yarısı olmuş. Pericikler tam saatinde parlak ay ışığında çıkarak pencereden içeri girmişler. Sürpriz görür görmez, sürprizi görür görmez çok sevinmişler. Neşeli bir şekilde onları, onlara dikilen kıyafetleri ve ayakkabıları paylaşıp giymişler. Pericikler çok ama çok mutlu olmuşlar. Başlamışlar dans edip şarkı söylemeye. Şen ve coşku dolu kahkahaları tüm odadan çınlamış. Kunduracı baba ve karısı, karısına kucak dolusu teşekkür etmişler. Parlak kıyafetler içerisinde hoplayıp zıplayan taklalar atan pericikler birbirine sarılmışlar ve dans etmişler. <clears throat> Sabaha kadar eğlenmişler, coşmuşlar, doyasıya dans edip oynamışlar. Şafağın sökmesine yakın yine geldikleri o pencereden çıkmışlar. Ay ışığına doğru uçup giderek gözden kaybolmuşlar. Pericikler o günden sonra bir daha hiçbir zaman bizim kunduracı babanın dükkanına gelmemişler. Fakat bu yaşlı ve iyi yüz, iyi yürekli karı koca ömürleri boyunca rahat ve huzur içinde yaşayacakları iyi bir servet kazandırmışlar. Kazanmıştırmışlar. Ayrıca şans ve mutluluk getirmişler. Onlar da kimseye muhtaç olmaksızın mutlu ve huzurlu bir yaşam sürdürmüşler. Hikayemizin sonuna geldik. Bir başka hikayede buluşmak dileğiyle. Görüşürüz.